Kartalkaya Kayak Merkezi, doğal güzelliği ve tesis imkanlarıyla keyifli bir kış sporları turizm bölgesidir. Bu muhteşem kayak merkezi, Batı Karadeniz'in en yüksek noktalarından biri olan yaklaşık 2400 metre yüksekliğindeki Köroğlu Dağları'nın hafif eğimli yamaç bölümlerine kurulmuştur. Kolay ulaşım imkanları ve ülkemizin en büyük iki şehrine yakın konumuyla yerli, yabancı birçok tatilcinin de gözde kayak merkezlerinden bir tanesidir. Kartalkaya Kayak Merkezi'nin çok fazla tercih edilme sebebi pistlerinin doğrudan güneş alıyor olması ve yoğun çam ormanlarının koruduğu yamaçların oldukça sert esen kuzey rüzgarlarından etkilenmemesi sonucunda kar tanelerinin uzun süreler kuru kalabilmesidir. Bu durum kış sporları açısından son derece uygun bir ortam sağlamaktadır.